Özetleyeyim sorunuzu. Soru şu. Düzenlediğimde elimde üç tane bal polen blokeli çerçeve kaldı. İki, e, kabarmış çerçevem bitti. Kabarmış çerçevem kalmadı. Arıya bal toplaması için koymaya çerçevem yok. E, biz nasıl yapalım ki hem kabarmış çerçeve sorunumuz, arının petek kabartma sorunu bitmiş olsun ve o gün geldiğinde de elimizdeki bu iki üç tane polen blokeli, ki hatta kestaneye gittiğimizde o blokeleri almazsanız daha da kaosun büyüdüğü bir ortam var. Şimdi abi çok net bir şey söyleyeyim. Kestane balında petek kabarttırılmaz. Çizdik mi altını? Kestane balında artık belli bir süre sonunda kuluçka kabarttırılmaz. Biz peteği ne zaman kabartacağız peki? Kare kuluçka diye bir yazı yazdım ben. Kare kuluçka. Biz Mart ayı sonunda, sizin bölgeler içinde geçerli bu. Mart ayı sonunda dört çerçeve arılarınız gümbür gümbür petek kabartabiliyor. Basit bir teknikle. Arım altı çerçeveye geldi benim o esnada. Ben ne yapacağım? Aşağıda üç tane kapalı yavruluğu bırakıyorsunuz. Üçüncü çerçeve olarak ham peteği giriyorsunuz. Bölme tahtasını yanaştırıyorsunuz. Tarih Mart'ın sonları. Bu şöyle algılayalım. Her Mart sonu olmayabilir ama her yıl ama Nisan başında ama Şubat sonunda arının bir atağa kalktığı bir süreç var. Hele siz arınızı kışın kafese alıp parazitini de sıfırladıysanız ve saldıktan sonra tahta gibi kuluçka yapmaya başladıysa o anarınız, genç anarınız, aşağıda üç çerçeve kapalı yavrunun arasına girdiğiniz ham peteği fazlalarla yukarı diziyorsunuz kuluçka topunu bozmadan ve iç yemliği dayıyorsunuz. İç yemliğe ılık, koyu şurubunuzu veriyorsunuz. Bakın ben çok net bir şey söyleyeyim. O altı çerçeve arı aşağıda o ham peteği bir gecede, yalnız bu çerçevelerin üzerinde arı dolu olduğunu varsayıyoruz. Biraz sıkışık çalışmakta fayda var. O aşağıdaki peteği kabartıyor ve ertesi gün gittiğinizde ana arının yumurtlamaya başladığını görüyorsunuz. Eğer o yukarıya koyduğunuz yemliği, o yemlikteki koyu şurubu o arı güp diye aldıysa, o arı size on gün içinde beş tane petek kabartır.
Devam ediyorum. Yani petek kabartma işi için karaçalı zamanını falan beklemeye gerek kalmadan en ucuz petek kabartma yöntemi besleyerek petek kabartma yöntemi. Hangi arıya? Çok iyi sıkıştırılmış arıya. Aşağısı üç çerçeve ve bir dördüncü bir ham petek girilmiş o dört çerçevelik kuluçka nasıl oluyor biliyor musunuz? Sıfır delik komple yavru oluyor. O kemerliyse o kemer iki gecede orada kemer memer kalmıyor yani. O atağa kalkmış arıya siz dört çerçeveye sıkıştırdığınızda bunu birkaç arınızda deneyin. Yani bir kare kuluçka oluşturmayı. Dörttü, kabarttı, e, arı gelişimi devam ediyor. Üç gün sonra, çok değil yani, yine şurup vereceğiniz gün o üç numarada kabarmış olanı buraya iki numaraya alırsınız. Bu sefer buraya dört numaraya yine ham petek girip yukarıdan verirsiniz şurubunuzu. Dışarıdan polen akımı olduğu sürece, sizin şurubunuza da teveccüh olduğu sürece küpür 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 kabartır. Deneyin. E, düzenledik. Üç tane elimizde polen bloke var. Polen bloke neden olur konuşalım. Türkiye'deki akım, polen akımı, nektar akımı erkeklerin anlayacağı dilden prostatlı bir akım var. Üç gün geliyor, iki gün kar yağıyor gibi düşün. Ertesi gün güneş açıyor, gümbür gümbür nektar polen aynı anda geliyor. Bir poyraz, arılığa gidemiyoruz soğuktan. Dolayısıyla kuluçka ve polen toplama hızı arasında korelasyon bozuluyor. Şıkır şıkır polen aksa, şıkır şıkır kuluçka açılsa o polen yeni doğan genç kadrolar tarafından tüketilecek ve kuluçkaya dönüştürülecek. Bir polen bloke oluşmayacak. Polen bloke oluşması bölgemizin istikrarsız hava koşulları ve ana arının o koşullara ayak uyduramaması, koloninin kuluçkayı polen geliş hızına uyduramamasıyla alakalı bir şey. Bu arıcının yapabileceği bir şey değil. Çok kolay bir şey değil. Bloke olur. Fakat o tarihte altı dokuz yaptığınız tarihte arılıkta sizin artık gelecek yılın kolonileri oluşturma zamanınızın da geldiği bir tarihtir. Ana arı üretiminin zaten iki aya sıkıştığını orada lobide konuştuk birçok arkadaşımızla. Ana arı üretimi iki aylık bir süreye sıkıştı.
Bu iki aylık sürede ana arı üretiminizi de yapacaksınız. Kestaneye arı da hazırlayacaksınız. Dolayısıyla elinizdeki artan bu polenli petekleri vermek üzere arılığınızda genç ana arılarla yapılmış daha küçük sayıda çerçeveli, iki çerçeveli bölmelerin oluşturulmaya başlanmış olması lazım. altı dokuz yapıyorsunuz, beş kovanı yaptınız, elinizde on çerçeve polenli petek arttı. Dönüyorsunuz, arkadaki bölmelere birer tane duvar olarak giriyorsunuz onları. Bir bölmeye verilebilecek en büyük hediyelerden bir tanesidir bu yani. on dört Şubat'ta bile adam sevgilisine yapmaz bunu yani. Çünkü o bölmenin o poleni toplama kapasitesi oluşmadı henüz. Ya biz nasıl oluşturalım ya, hem kestaneye arı hazırlayacağız, hem ana yetiştirmiş olacağız da bölme yapacağız. Bölmeyi, bölmeyi nereden yapacağız? E bölme yapmadan bu arılığı nasıl sürdüreceksin? Sürünün arkasındaki o topallar var ya, o topalları devreden çıkartmazsanız, işte bu amaçlarla, yeni ana arılarla o bahara çıkartılmış ama arzu ettiğimiz performansla yürümeyen arıları devreden bu yöntemle çıkartıp gençleştirmeniz gerekir. Finalde kestane bittiğinde arılığınızda kestaneye götürdüğünüz arı kadar bölme arınızın olması şart. Kim yapabiliyor? Yapanlar başarılı arıcılık yapıyorlar demektir. Onlar o polenli peteklerini oraya veriyorlar demektir. Bunu yapabilmenin yolu aslında ana arı sistemlerinde ana arı kışlatmaktan geçer. O zaman tekrar soruyorum. Ana arı kışlatabiliyor musunuz ana arı sistemlerinizde?